Arkadaşlar, Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek olun. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çiftinden yepyeni görüntüler geldi. Ben de görüntüleri sizler için derledim. Güzel çift her zaman evlilikleriyle herkese örnek oluyorlar. Çifte dair her şeyi kanalımdan bulabilirsiniz. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak destek olun. Güzel oyuncu Fahriye Evcen Karan Bebek olduktan sonra yavaş yavaş projelere de geri dönmeye başlıyor. Bakalım dizi veya sinema olarak hangi projeyi seçecek? En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum.